Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hacimli kırılım gelen hisseleri değerlendireceğim. Ee, yani hacimli, e, yükseliş trendi e, başlama potansiyeli olan, düşen trend kırılımı gelen, e, yükseliş trendi başlama potansiyeli olan üç tane hisseyi alacağım arkadaşlar. Ondan önce üç tane alarm kurulacak hisseyi değerlendireceğim. Yeni incele, e, yeni başlayan arkadaşlar için kısaca söyleyeyim. E, alarm kurulan e, hisseler şu demek arkadaşlar. Yani belirli kırılım gelen e, hisseleri, işte düşen trend, yatay trend ya da yukarı yönlü e, yükselen trend kırılımlarına ben bu kanalda alarm kurduruyorum. E, direnç seviyesi üzeri kapanış geldiği zaman alarmları e, çalmış oluyor. Yani alarmlar çalmış oluyor. Alarmları direnç seviyelerinin üzerine kurduruyorum. E, alarm çaldığı zaman da YouTube kanalımda bulunan son videoyu yorum yazıyorsunuz. Şu hissede alarm çaldı diye. Ben hissenin grafiğini güncelleyip yükseliş potansiyeli olan hisselere dahil edip yeni videoya ekliyorum. Bu şekilde yükseliş potansiyeli başlayan hisseleri kaçırmamış oluyoruz. Ee, gayet güzel kar marjları sunuyor. Onun dışında bu kanalda paylaştığım bilgiler tamamen kendi çizimlerimdir. Al, sat, tut ve yatırım tavsiyesi içermiyor. Ee, başlıyorum şimdi arkadaşlar. Bugün e, piyasa e, dünün ardından e, tepki yüzde sıfır seksen beş tepki yükselişi, e, yükselişiyle kapattı. Dün biliyorsunuz sert bir düşüş gelmişti. yüzde üç nokta elli yedilik e, C H P'nin İstanbul İl Kongresi iptal olmuştu biliyorsunuz. İptal edilmişti. Anayasa Mahkemesi, şey, e, Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından. E, bu tabi e, olumsuz etkiledi. E, yüklü satış geldi. Bugün onun tepkisi geldi. Grafik olarak da inceleyecek olursak şöyle bir gördüğünüz gibi yükselen trendimiz var. Onun üzerinde ve düşen trend kırılımının üzerinde hareket ediyordu. Ve e, geçen haftaki kapanışa baktığımız zaman e, bu noktada on bir bin üç yüz otuz dört seviyesindeydi arkadaşlar. E, on bin sekiz yüz yirmi sekize geldi ve e, hala daha şu düşen trendin üzerinde ve zaten iğne attığı yeri de görüyorsanız tam bir çizgi iğne atıyor. E, buradan tepkisini aldı. E, herhangi bir siyasi e, gelişme olmazsa, bir olumsuzluk olmazsa yurt içinde e, yukarı yönlü potansiyel devam ediyor. Tabii her an e, hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bu piyasada arkadaşlar e, yedek akçeniz olması gerekiyor. Tüm paranızı Borsa İstanbul'a yatırmayınız. E, burada on bin sekiz yüz yirmi sekizde kapattı. Yukarı yönlü e, direnç seviyesi on bir bin yüz otuz altı, on bir bin yedi yüz doksan üç. Destek seviyelerimiz ise e, on bin beş yüz on altı, on bin yüz elli hacim ortalama hacmin üzerinde. Bugün satanlara bakacak olursak Info Yatırım e, yüklü satmış. Q N B Invest beş yüz yetmiş bir milyon, beş yüz yirmi bir milyon. Ziraat beş yüz on sekiz, Bulls Yatırım dört yüz iki milyon, Bank of America'da satan arasındaymış ama çok değil, iki yüz seksen iki milyon. Tera yine alım yönündeydi. bir nokta iki milyarlık alım yaptı. Yapı Kredi bir nokta bir milyarlık alım yaptı. Yatırım Finans dört yüz otuz dört milyon, T E P Yatırım iki yüz yetmiş sekiz milyon, Global iki yüz altmış milyon şeklinde gidiyor. Burada diğer endekslere inceleyecek olursak yan tahtalar bir altmış sekiz arttı. Bankacılık endeksi yattı, iki, iki, arttı, iki altmış bir. Onun dışında holding ve gıda bir, yüzde bir seviyelerinde arttı. Diğerleri sanayi ve sigorta yatay seyretti. Şimdi arkadaşlar alarm kurulacak birinci hisse.
E, Yibitaş Yozgat İşçi Birliği e, İnşaat Malzemeleri Şirketi. yüz on yedi bin altı yüz doksan beş T L e, hisse çok sığ bir hisse. E, yani e, lot fiyatı da çok yüksek. E, burada bir alarm kuracağız. Yükseliş, e, yükseliş trendi desteği var. Bakıyorum. sekiz Mayıs iki bin yirmi üçten geliyor. Buradaki temasları görüyorsunuz. Yaklaşık altı temas burada var. iki de burada, sekiz temas. Gayet güzel çalışmış e, destek olarak. Bir de düşen trendimiz var. iki Nisan iki bin yirmi beşten geliyor. yüz on yedi bin altı yüz doksan beş T L ile kapattı. Burada yüz yirmi üç bin yedi yüz otuz beş T L birinci alarm. Aynı zamanda birinci direnç. Alarm seviyesi aynı zamanda birinci direnç. yüz otuz yedi bin beş yüz iki ikinci direnç arkadaşlar. Buradaki bir lot fiyatı bu. Yani bayağı yüksek bir ücret. Herkes alamaz zaten bu hisseyi. E, sığ olduğu için destek seviyeleri yüz altı bin dört yüz seksen birinci destek, seksen yedi bin dokuz yüz kırk ikinci destek. Son dört hafta ortalama hacmin üzerindeymiş. yüz yirmi üç bin yedi yüz otuz beş üzeri e, ilk kapanış e, alarm seviyesi. E, alarmları kurarsanız memnun olurum. İkinci alarm kurulacak hissemiz Ayen Enerji arkadaşlar. otuz bir nokta sıfır iki T L ile kapattı en son. Bugün yüzde bir e, eksiyle kapatmıştı. Şimdi Ayen Enerji'de e, bir filama var arkadaşlar. Filamanın desteğine bakıyorum. E, burada bir Ağustos iki bin yirmi ikiden geliyor. Gayet güzel çalışmış. Ben haftalık grafikte uzun vadede inceliyorum bu arada. Sert kırılımları yakalamak için. Endeksten bağımsız. Ee, bir düşen trendimize bakıyorum bir de yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi ikiden geliyor. Bir haftada yüzde on bir yükselmiş e, Ayen Enerji. otuz bir nokta sıfır iki T L ile kapattı. Burada e, otuz üç nokta, e, son bir haftada yükselişiydi o. otuz üç nokta sıfır iki e, hem birinci direnç hem alarm seviyesi. İğneyi kaça atmış? otuz iki altmış altıya atmış, görüyor musunuz? Buradaki e, direnç milimetrik çalışmış. otuz üç sıfır iki hem birinci direnç hem alarm seviyesi. Kullanmış olduğunuz aracı kurum uygulamalarından e, videoyu durdurup alarmları kurarsanız memnun olurum. İkinci direnç otuz beş T L. Destek seviyelerimiz yirmi dokuz altmış altı, yirmi altı altmış dört. Hacme bakalım. Son üç haftadır ortalama hacmin üzerinde. E, son bir haftalık hacimse, e, yani bu haftaki hacimse ortalama hacmin üç katı seviyesinde arkadaşlar. Üçüncü alarm kurulacak ise Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nda da arkadaşlar yukarı yönlü e, burada bir kama mevcut. Burada arkadaşlar destek olarak baktığımız zaman on altı Ekim iki bin yirmi üçten geliyor. Yine güzel çalıştığını görüyoruz. Bir de yükseliş trendi o var arkadaşlar, üst, üst bandı. Bu da ne, ne zamandan geliyor? Bakalım, hatta şuraya alırsak yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi dörtten geliyor. üç yüz yirmi iki nokta elli T L ile kapattı. Burada e, alarm biraz yukarı seviye ama kuracağız. E, birinci direncimiz üç yüz otuz, pardon. E, birinci direncimiz üç yüz otuz nokta yetmiş beş. İkinci direncimiz üç yüz otuz dokuz, üçüncü direncimiz alarm seviyesi üç yüz elli iki nokta yetmiş beş. üç yüz elli iki nokta yetmiş beş üzerinde günlük kapanışlar alarm seviyesidir. Destek seviyemiz üç yüz yirmi nokta yetmiş beş birinci destek, üç yüz on nokta yirmi beş ikinci destek. Hacim ortalama hacmin altında seyrediyor. Şimdi kırılım gelen yükseliş potansiyeli olan hisselere geçiyorum. Arkadaşlar E, bu arada e, bu Bilici Yatırım hissesini ben e, takip etmiyorsanız diye söylüyorum. Instagram hesabım var. Yatırım Geleceği hesabı. Bu hesabı mutlaka takip edin. Burada abonelik yazıyor bende. Sizde abone ol yazacaktır. Ee, bu hesaba abone olmanız gerekiyor. Ee, aylık otuz üç T L'lik bir ücreti var. Ee, yani bu grafikleri görebilmeniz için video içerisindeki bu hesaba abone olmanız gerekiyor. Burada Geleceğe Yatırım Borsa kanalı var. Hafta içi alarm çalan hisseler olduğu zaman ben her zaman video çekme şansım olmuyor. Ee, alarm çalan hisselerin grafiklerini oraya paylaşıyorum. Şirket haberlerini, işte ekonomi haberlerini, gayet güzel haberler paylaşıyorum. otuz üç T L'de çok cüzi bir ücret, herkes üye olabilsin diye düşük tuttum. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde hem video içerisindeki grafikleri kaçırmıyorsunuz. Toptan medya kısmında bulabiliyorsunuz. Destek dirençleri, formasyon hedefleri, hem alarm çalan hisseleri buluyorsunuz. Hem kendinizi geliştirmek için, hem piyasayı takip etmek için, hem de kanala destek olmak için hepinizi Geleceğe Yatırım Borsa kanalına abonelik kısmından bekliyorum arkadaşlar. Onun dışında mesela ben Bilici Yatırım'ı paylaşmıştım. Burada alarm çalan hisseler arasında. Bugün videoya da ekledim. Hafta içi Instagram grubuna paylaşmıştım Geleceğe Yatırım Borsa kanalına. Burada arkadaşlar bir alarmımız çaldı. Hacimli bir kırılım geldi. Bakın son üç haftadır ortalama hacmin üzerinde bir hacim var. Ortalama hacmin önceki iki hafta ortalama hacmin iki katı üç katı bandındaydı. Bu hafta da üzerinde seyrediyor. Düşen trendime bakıyorum. on iki Ağustos iki bin yirmi dörtten geliyor. Gayet güzel bir kırılım geldi yukarı yönlü. Burada arkadaşlar yirmi iki T L kapanış seviyesi yükseliş trendi başlayan hisselerden birincisi. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte birinci direnç yirmi üç nokta bir, ikinci direnç yirmi dört nokta yetmiş altı. Destek seviyelerimiz yirmi bir kırk altı, on dokuz altmış beş yükseliş potansiyeli olan birinci hissemiz yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ege Profil, ikinci hisse Ege Pro arkadaşlar. Bu hisseyi de ben yine Instagram abone kanalında paylaşmıştım. Yatırım Geleceği hesabında abonelik, abonelik sekmesindeki Geleceğe Yatırım Borsa kanalında. Yine alarm çalmıştı. Videoyu dahil ettim. yirmi beş nokta altmış dört T L ile ortalama hacmin üzerinde bir kapanış geldi. Ortalama hacmin bir buçuk katı seviyesinde. Son üç haftanın ikisinde ortalama hacmin bir buçuk iki katı hacim vardı. Gayet güzel hacimli bir kırılım geldi. Buradaki düşen trend on sekiz Mart iki bin yirmi dörtten gelen düşen trend kırıldı. Yaklaşık bir yıllık yirmi beş altmış dört ile kapanış geldi. Yükseliş potansiyeli olan e, ikinci hisse. Birinci direncimiz yirmi yedi altmış iki, ikinci direncimiz otuz nokta seksen sekiz. Destek seviyelerimiz yirmi beş yirmi dört, yirmi üç sıfır dört. İkinci yükseliş potansiyeli olan hissemiz. Ee, üçüncü yükseliş potansiyeli olan hisse Tempor arkadaşlar. Buna da alarm kurmuştuk. Alarmımız çaldı. Arkadaşlarımız yoruma yazdı. Mesela yeni izleyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. yüz yirmi beş nokta dörde alarm kurmuştuk. Bugün yüz yirmi beş nokta dört üzerinde, bugün tavan kapattı bu arada. Kapanış geldiği için yüz otuz üç nokta iki T L ile kapattığı için alarm, kurulan alarm çalmış oldu. Arkadaşlarımız son kanalda bulunan son e, videoyu yorum yazdı. Bu şekilde de ben grafiği güncelledim. Yükseliş potansiyeli olan hisselere dahil edip videoyu ekledim arkadaşlar. Şimdi Alarm çalan yükseliş potansiyeli olan son hisse yine hacim. Şu hacme bakar mısınız? Son beş haftadır ortalama hacmin üzerinde seyrediyor. Bu hafta ortalama hacmin iki katı hacim varmış. yüz otuz üç nokta iki T L ile kapattı. Yataydaki çanak direncini geçti. on beş Nisan iki bin yirmi dörtten bu yana gelen bir buçuk yıllık yatay direncini geçti. Burada iki yüz elli sekiz nokta yetmiş beş çanak hedefine doğru e, bir e, yükseliş potansiyeli mevcut. Birinci direncimiz yüz elli iki nokta yedi, ikinci direncimiz yüz altmış beş nokta üç. Destek seviyelerimiz yüz yirmi beş nokta dört, yüz on beş nokta beş. Hacim dediğim gibi son beş hafta ortalama hacmin üzerindeydi. Bu tarz videoların devamı için sizlerden ricam YouTube kanalına abone olup beğenmeniz ve nokta bile olsa yorum yazmanız arkadaşlar. Bu şekilde kanalımız diğer kanallara da önerilecektir. Onun dışında her zaman kenarda bir miktar yedek akçeniz olsun düşüşlerde ekleme yapabilmek için. Bir miktar arkadaşlar takip etmeyen arkadaşlarımız vardır belki. Ben yabancı piyasalar için, Amerika piyasası için katıl üyeliğim var. Altın katıl üyeliği kanalda bulabilirsiniz. Midas üzerinden işlemleri yapıyoruz. Yani ben kendim Midas kullanıyorum bir buçuk iki yıldır, herhangi bir sıkıntı yaşamadım. bir buçuk dolarlık bir işlem komisyonu var, sponsorlu değil. Ee, orada güzel kazançlar da mevcut. Amerika piyasasında yüzde on kar marjı sınırı yok. Ee, bir günde yüzde üç yüz, yüzde beş yüz giden hisseler oluyor. Bir haftada yüzde dört binleri de gördük. Ee, dediğim gibi altın katıl grubuna da bekliyorum YouTube'dan e, hepinizi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bol kazançlar, iyi akşamlar.